Cümleten selamünaleyküm. Biz çok güzel cahildik biliyor musunuz? O zaman televizyonlar çok yaygın değildi. Gazete her zaman yoktu. Ve biz çok güzel cahildik. Keyfimiz çünkü hiç bozulmuyordu. Dışarıda kar ama kuzine içten içe öyle bir yanıyor ki. Kuzinenin o üzerindeki demir maşa, maşanın üzerinde de ekmek dilimleri olurdu. Aydınlık bir kış sabahında ve kızarmış ekmek kokusuyla uyanıyorduk biz. Sucuk lükstü, yumurta lezzetli. Ekmek her zaman ekmek gibi kokuyordu. Bir kez olsun kümesten yumurta almamış, bir kez olsun kızarmış ekmeğin kokusunu duymamış ve fakat alışveriş merkezlerinin, restoran katlarının boğucu bir gürültüsü ve havasızlık içerisinde hamburger keyfine fit olmuş çocuklar ve gençler için ben galiba çok yaşlıyım. Portakal kabuklarını o sobanın üzerine dizer, kokusuna biz ram olurduk. Kestane közlemek büsbütün bir gecenin akıl almaz mutluluğuydu. Sonra illaki o büyüklerin anlattığı o güzel efsanevi hikayeler. Birçoğu arızalı, tedaviye muhtaç beyinlerden çıkma dizilerin ve filmlerin açtığı o hasarlar yerine geniş ve besleyici bir hayal dünyamız vardı. Ekmeklerimiz el değerek üretilir ama sağlıklıydı, lezzetliydi ve mis gibi kokardı. Çay da çok güzel kokuyordu. Domates de. Dışarıda belki kar vardı ama içeride huzur vardı. Zam endişesi, doğal gazın kesilme korkusu, yolda kalma telaşı, rejim tehlikesi kimin umurunda? Çünkü biz çok güzel cahildik. Çünkü biz mutluluğun resmini çiziyorduk. Selam ve dua ile. Allah'a emanet olunuz.